Hubble sabiti, galaksilerin birbirinden uzaklaşma hızını ölçmek için geliştirilmiş önemli bir araçtır. Ancak bu ölçümlerdeki tutarsızlıklar, evrenin genişlemesi hakkında pek çok yeni soruyu beraberinde getiriyor. Kozmik boşluklar, galaksiler arasındaki devasa boşlukları ifade eder ve evrenin yapısının anlaşılmasında kritik bir rol oynamaktadır. Bu boşluklar, galaksilerin nasıl bir araya geldiğini ve organize olduğunu etkileyerek galaksi dinamiklerini şekillendiren unsurlar arasında yer alır. Yerel boşlukların keşfi, Fermi paradoksu hakkında da önemli ipuçları sunabilir. Bu durum, zeki yaşamın varlığı için gerekli olan uygun koşulların evrende bulunmayabileceği fikrini gündeme getiriyor ve bu da yaşam arayışlarımızı derinleştiriyor. Titan'ın yüzeyinde var olan sıvı göller, yaşamın farklı kimyasal formlarını barındırma ihtimalini gündeme getirmektedir. Bu konuda bilim insanları daha fazla araştırma yaparak Titan'ın potansiyel yaşam alanlarını incelemeyi planlıyor. Gözlemlenen evrende beş virgül üç trilyon yaşanabilir gezegen olduğuna dair tahminler, uzayda yaşam araştırmalarının önemini gözler önüne sermektedir. Bu durum, insanlığın farklı dünyalara olan merakını artırmakta ve yaşamın varlığına dair umutları yeşertmektedir. Kepler yüz seksen altı f, dünyaya benzer özelliklere sahip bir gezegen olarak dikkat çekmektedir. Bu gezegenin keşfi, uzaydaki yaşam arayışında önemli bir adım olarak değerlendiriliyor ve bilim insanlarına yeni araştırma fırsatları sunuyor. Finch, yüksek parlaklık ve hız özellikleriyle öne çıkıyor. Ancak bu kaynağının doğasının anlaşılması oldukça zorlayıcı bir süreçtir ve bu nedenle araştırmalar halen devam etmektedir. Tasmanian şeytanı ise gözlemlenen ikinci mavi patlama olarak kaydediliyor. Bu olay, astronomik araştırmaların kapsamını genişletmekte ve yeni keşiflere kapı aralamaktadır. Gelecekteki Vera C. Rubin gözlemevi, bu tür olayların daha iyi anlaşılmasına katkıda bulunabilir. Bu gözlemevi, yıldız gelişimi üzerine yeni bilgiler sağlamayı hedefliyor ve bu da astronotların çalışmalarını derinleştirebilir. Radyo dalgalarıyla iletişim kurma çabası çeşitli zorluklarla doludur. Ayrıca, uzayda başka yaşam formlarının farklı iletişim yöntemleri kullanabileceği ihtimali de üzerinde düşünülmesi gereken bir konudur. Zo hipotezi, akıllı yaşam formlarının insanlarla iletişime geçmeme nedenlerini araştırmaktadır. Bu varsayım, insanlığın bir deney ortamında yaşadığı fikrini öne sürerek, varoluşumuzun derin anlamlarını sorgulamamıza neden oluyor. Nadir dünya hipotezi, dünyanın benzersiz konumunu vurgulamakta. Diğer gezegenlerin, insan yaşamının sürdürülmesi için gerekli olan koşulları sağlayamadığı düşünülüyor, bu da insanlığın evrendeki yerini sorgulamasına yol açıyor. Sagittarius A yıldızı, galaksimizin merkezinde bulunan dev bir kara deliktir ve Güneşimizin yaklaşık dört milyon katı kütleye sahiptir. Bu muazzam yapı, galaksinin dinamiklerini doğrudan etkileyen önemli bir unsurdur. Galaksimizin merkezi, uzay tozu nedeniyle doğrudan gözlemlenememektedir.
Ancak farklı türde ışıklarla, özellikle kızılötesi ışıkla incelenmesi mümkün olmaktadır. NASA, bu alanın ne denli parlak olduğunu gösteren değerli görüntüler elde etmiştir. Aktif galaktik çekirdekler, bazı galaksilerin merkezlerinde bulunan çok parlak enerji yoğun alanlardır. Kuasarlar, bu tür çekirdeklerin en parlak ve en güçlü örnekleri olarak dikkat çekmektedir. Gaia B H üç, Güneş'ten yalnızca bin beş yüz altmış altı ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Bu kara delik, astronomların beklemediği bir yakınlıkta keşfedilmiştir ve bu durum, araştırmalara yeni bir boyut kazandırmaktadır. Süper kütleli kara delikler, genellikle galaksilerin merkezlerinde yer alır ve milyonlarca güneş kütlesine sahiptir. Ancak Gaia B H üç, daha küçük bir kara delik olarak sınıflandırılmakta ve bu da astronomların ilgisini çekmektedir. Stellare kara delikler ise bir yıldızın çökmesi sonucunda oluşur. Gaia B H üçün varlığında da metallerin az olduğu bir yıldızın çökmesinin kritik bir rol oynamış olduğu düşünülmektedir. Dyson küreleri, gelişmiş medeniyetlerin enerji toplama mekanizmalarından biridir. Bu yapılar, yıldızların etrafında döngüsel olarak kurularak enerji elde etmeyi amaçlamaktadır. Tabis yıldızı, alışılmadık ışık dalgalanmaları gösteren bir yıldızdır ve bu durum bir Dyson küresinin varlığına işaret ediyor olabilir. Bu tarz oluşumlar, yıldızların çevresinde enerji toplama çabalarını yansıtır. Dyson kürelerinin inşası, gelişmiş robotik ve yapay zeka gerektirecektir. Bu tür yapılar, teknolojinin hızlı bir şekilde gelişmesine olanak tanıyacak ve dolayısıyla insanlık için yeni ufuklar açabilecektir. James Webb Teleskobu, K iki yüz on sekiz b gezegeninde yaşam belirtileri keşfetti. Bu gezegen, Dünya'dan yüz yirmi ışık yılı uzaklıkta yer alıyor ve sıvı su bulundurması, yaşam potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Astronomlar, uzaydan gelen radyo dalgalarını inceleyerek akıllı yaşam arayışlarına devam ediyorlar. Bu dalgalar, başka medeniyetlerin günlük yaşamlarının bir parçası olarak yayılıyor ve bu da iletişim olanaklarını araştırmamıza yardımcı oluyor. Zirkon kristalleri, dünyanın jeolojik geçmişinin daha iyi anlaşılmasında önemli bir araçtır. Bu kristaller, iki virgül sekiz ila üç virgül sekiz milyar yıl önceki olaylara ışık tutarak geçmişe dair veri sağlamaktadır. Kometler, Güneş'e yaklaştıklarında gaz ve toz salarak etraflarında gözlemlenebilir bir bulut oluştururlar. Bu bulut, bir kometin görünümünü etkileyen ve gözlemlenmesini sağlayan önemli bir özellik olarak karşımıza çıkmaktadır. Spirulen, kometlerin çarpmasıyla oluşan küçük yuvarlak parçacıklardır. Bu parçacıklar, dünyanın tarihindeki önemli değişimlerin kanıtlarını sunarak bilim insanlarına jeolojik süreçleri anlamada yardımcı olmaktadır. Kıtaların birleşimi ve ayrılması, jeolojik zaman dilimlerinde düzenli olarak meydana gelir. Bu süreç, gelecekte yeni süper kıtaların oluşumunu tetikleyebilir ve bu da jeolojik dinamikleri etkilemeye devam edecektir. Oumuamua'nın genç bir güneş sisteminden geldiğine ve çarpışmalarla dolu bir ortamda oluştuğuna dair düşünceler vardır. Bu durum, gezegenlerin ve küçük cisimlerin hareketliliğini ve dinamiklerini artırmakta olan önemli bir faktördür.
Komet iki I Borisov, keşfiyle bilim dünyasında büyük bir heyecan yaratmıştır. Bu komet, Güneş sistemine hızlı bir şekilde yaklaşarak bilim insanlarına daha fazla inceleme fırsatı sunmakta ve yeni bilgiler elde edilmesine katkıda bulunmaktadır. Kometlerin kökeni, Kuiper Gürtel ve Oort bulutu gibi alanlara dayanmaktadır. Bu bölgeler, Güneş sisteminin oluşumundan kalma eski ve buzlu cisimlerle dolu olup, kozmik geçmişimize ışık tutmaktadır.